AUZEF final bitirme sınavlarından sonra en çok sorulan soru sınav kitapçığının yayınlanması olarak bilinen AUZEF'in sınavlardan sonra sınav sorularını siteye yükleyerek iki gün boyunca öğrencilere açması e, olayının bu sınavlardan sonra da neden olmadığı ya da olup olmayacağı ile ilgili bir soru var. Bu online sınavlardan sonra olmuyor. Eğer yüz yüze okullarda yapılan sınavlardan olsaydı AUZEF onu yayınlardı, siteye yüklerdi sınav sorularını, ama online sınavlardan sonra AUZEF'in sınav sorularını siteye yüklemek gibi bir e, alışkanlığı yok. Sınav sonuçları ne zaman açıklanır? Sınav sonuçları yirmi iki Haziran Perşembe günü açıklanır gibi görünüyor ama puanlar açıklanır. Daha sonra da e, çan eğrisi üzerinden harf notları açıklanacaktır.